Selamünaleyküm. Hoş geldin, sefalar getirdin. Nasılsın? Umarım sağlığın, keyfin yerindedir. Zaptiye Osmanlı tüm hızıyla devam ediyor. Şöyle bir silah için param yeterli mi diye bir bakmak istedim. Hem menzili hem hasarı artacak bir silah çok güzel olacak ama maalesef durumlar vahim. altı yüz akçe istiyor fakat mermi haznesi dört tane ve durmadan daha fazla reload etmem gerekecek. O yüzden bu benim için karlı olmayacak. Yani aslında menzilin, yani uzaklığın çok ihtiyacım olduğu bir husus. Mermiye karşı dayanıklı dayanıklılık sağlar. Şu dayanıklılığı bir alalım. Zırh, mermilik. Aa, bu da çok iyiymiş. Mermilik. Daha fazla mermi taşıyacağız. Zırha da param yetiyor mu? Ucu ucuna. Çok iyi. Hem zırh alabildim hem mermilik alabildim. Şimdi haritada bir hususi vazife var. Normal ana vazife bu. Ama hususi vazife hem altı tecrübe hem de dört yüz akça veriyormuş. Bunu bir yapalım. Yani bu bir, bir kıymetli geldi gözüme, bir, bir hoşuma gitti. Bir görelim nedir ne değildir. Hah, burada canımızı yenileyebileceğimiz bir yerde var. Bacılarım müsaadenizle. Allah razı olsun. Sen ne güzel bir atsın öyle. Millete faizle borç veren, ödeyemeyenlerin mallarına el koyup ailelerini öldürten alçak bir tefeci. Tüm borçları kapatın. Abi görev veriş yöntemi o kadar güzel ki. Bismillahirrahmanirrahim. Bambaşka bir yere geldim ben. Ha, burası tefecinin evi. Dur bakalım. Tefecinin evini basıyoruz direkt. O kadar sesli girdik ki herkes birden bize yöneldi zaten. Tefeci kaçıyor. Daha sessiz gelmem gerekiyordu galiba. Tefeci nereye kaçıyor ama? Aa, tefeci kaçtı. Çok sessiz gelmem gerekiyordu. Tamam.
Çok uzun seneler geçti aradan. Doğanlar, büyüyenler, ölenler oldu.
Nasıl desem, nasıl anlatsam. Yaklaşık yirmi üç dakika boyunca şu hususi vazifeyi yerine getirmeye çalıştım. Fakat orada bir tefeci var. O tefecinin e, halledilmesi, öldürülmesi gerekiyor. Fakat o olan o kadar karışık ve Olmadı yani, her türlü tefeci kaçmadan yakalamam gerekiyor fakat yakalayamadım. E, sonradan fark ettim ki benim silahımın gelişmiş olması lazım. Yani silaha birkaç geliştirme daha yapmış olmam gerekiyor. Menzilinin biraz daha e, yukarıda olması lazım. En azından beş bin dört yüz akçalık bir noktada olması lazım. Bu noktada hani oyunu sevdim, devam da etmek istiyorum. Hem de biraz destek olabilmek mahiyetinde Tuğrul Bey'in yadigarı olan on beş binlik değil de on iki binlik şöyle beş bin dört yüz akçalık şu arkadaştan satın alacağım. Bu satın almayı da şöyle on iki bin akçe satın alarak yapacağım. Hani çok daha fazla para yatırmayacağım ama bunu bir yatırıp bölüme devam edeceğim yeni silahımla birlikte.
Günde en az on sayfa kitap okumalısın.
Evet, alımımızı gerçekleştirdik ve Abdullah Efendi özel yapım silahımızı satın aldık. Bir alımımız bu oldu. Allah'ın izniyle artık e, biraz daha sağlam hareket edebileceğiz ve menzilimiz en azından ilk etapta ihtiyacımız olacak seviyede artmış oldu. Bir diğer problem zırh problemiydi. Mermi problemi. Bu arada oyunu kapattım açtım, birden ekranın yönü şekli değişti. Buralara bu yeni simgeler eklendi sağa ve sola. Biraz rahatsız edici fakat yapacak bir şey yok. Ee, mermi taşıma zırhımızı artırabiliriz direkt. altı bin var. Mermiye karşı yüzde yüz var. Ee, bıçaklığı bir üç yüz harcayacağım. bin iki yüz vermem bıçaklığı ama e, mermilik altı bin dört yüz. Aa, veremiyorum. Tamam, yirmi dört mermi taşıyalım. Zırhta da şu an alabileceğim en üst seviyeyi alayım. Bütün paramızı harcamış olalım. Güzel. Allah kabul etsin. Yani sıkıntıda değilim. Rahatsız olduğum bir husus değil. Ee, bunca gayretin karşılığında benim de bir desteğim olmuş olur. Zaten oyunun reklam kaldırmasını falan almıştım ben daha önceden. Şimdi o bölüme tekrardan gidiyorum. Hiç yayınlamadım diye ümit ediyorum o kısımlarını. E çünkü e, defalarca kez tekrar tekrar anlattım. Tekrar tekrar neden orada kaldığımı, ne yaptığımı anlatınca o yirmi dakika beni mahvetti. Bu sefer yapacağım. Hızlıca üzerine gideceğim. Artık yoruldum. Hiç sıkamadan diyecektim ama sıktı. Şöyle bir kere daha atalım. Tamam. Bu tarafta yaptığım savaşların çok büyük bir etkisi yok diye umut ediyorum. Tabii gerçekten öyleyse. Bıçaklarımı da geri toplamayı ihmal etmiyorum yalnız. Hazır mısın? Bu sefer yekten koşayım mı?
İşte bu. İşte bu. Tam da mevzu buydu. Kalan eşkıyaları nasıl temizleyeyim? Kaç. Kaç kaç kaç. Bunlar beni döver. Önce bir uzaklaşayım, sakinleşsinler. Sakinleşin, sakinleşin, sakinleşin. Sakinleşin, sakinleşin. Şurada bir ağaç var. Ben onun arkasına bir saklanayım. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbi. Bu bölüm yarım saattir açık, aktif. Şöyle arka taraftan bir yerden dolanacağım. Yavaş yavaş temizliğe temizliğe geleceğim. Buradaki arkadaşlar benim için çok tehlikeli. Canım da yeterince azaldı zaten. Böyle güzel. Bunu aldım. Çok iyi, çok çok iyi. Mermiyi al, yine kaç. Şu taraftan çok çok iyi. Böyle hızlıca yavaş yavaş aradan aradan tefeciyi öldürmüşken dahasını yaşamaya güzel. Hemen şarjör yenile. Yani şar, sa, şarjör, şarjör. Allah'ım bu böyle bir kelime değil. Hadi. Hemen hemen bir daha. Yenile yenile. Canım azaldı. Eğil. Mermim de bitiyor. Geriye dönüp biraz mermi toplamam lazım. Ama canıma da dikkat etmem lazım. Gebermeyeceğim, gebermeyeceğim. Hayır, hayır, gebermeyeceğim. Evet, burada çok fazla can var. Oğlum, hah, harikasın, bana can getirdi. Al canı yat. Al canı eğil. Güzel. Güzel, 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 güzel. Şuradan biraz can ve mermi. Çünkü kalmadı. Evet. Onlar nasıl ölmektir ya? Oy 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 oy, hala sürüyle geliyorlar. Çok fazla da mermi vermedi oyun. Ana mı? O nasıl ölmek ya? Şu yukarıdaki tehlikeli. Aa, arkada. Geldim. Geldim, mermiyi alayım.
Burada da bir mermi var. Güzel. Allah'ım şükür ya. Aha. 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 Nereye bakıyordun oradan ya? Benim varlığımdan haberdar değildin sen galiba. Buradaki dayıyı öldüremiyorum. O yüzden buradan hızlı kaçacağım. Hemen şu tepedeki arkadaşı bir alayım. Güzel. Bu da iyi. Şimdi şu dışarıda bir kişi kaldı galiba. Dışarıdaki nerede? Yok. Tamam. Elimizde sadece şu koca zırhlı adam var. Ben bunu çok öldürmeye çalıştım ya. Ay yok, başka bir tane daha varmış. Tamam. Bu da bitti. E bu demir zırhlıyı öldüremiyorum zaten. Bitmiş olması lazım oyun. Şöyle bir hızlıca etrafı bir dolaşayım. Sağda solda biri kalmış mı diye. Biri kalmadıysa bir sıkıntı var çünkü o demir zırhlı adam ölmüyor. Yani şu an vazife tamamlandı olması lazım. Buralarda devriye atan biri mi var acaba? Ya da damlarda unuttuğum biri. Görünürde bundan başka kimse kalmadı. Bir saniye, şurada mı acaba? Bakayım bir. Hızlı hızlı gidelim. Etrafı bir dolaşalım. Ben o zırh şeyini de almasaydım, hani zırh güncellemesini, zırhı da artırmasaydım, yine büyük ihtimalle burada ölecektim yani. Olsun, helali hoş olsun. yüz altmış dört lira bir şey değil bu oyun için. Tamam, kimse kalmamış. Sadece elimizde o arkadaş var, zırhlı var. Ve bu zırhlı nasıl gidecek hiçbir fikrim yok. Ve arkadan sessizce sinsice yaklaşıp... Evet, tamam. Demek ki geçen sefer yarım saat uğraşırken yeterince sıkmamışım. <laughs> Benim için çok zorlu bir görev oldu ya. Yani bu, bu bölüm belki seninle paylaşırken çok kısa paylaşacağım ama beni çok yorduğu için benim dinlenmeye çekilmem lazım ya. Bu öyle böyle bir bölüm değil şu anda. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Hop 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 hop. Öyle böyle olmadı. Ezan da okunuyor. Namaza da gidemedik.
Şu an standart vazifeye gidip yolumuza devam etmemiz lazım. Ama bari şöyle yapalım. Ee, bir evimize gidelim. İnzivada yeni bir şey daha öğrenelim. Ve öyle tamamlayalım bölümü. En azından ekstra bir şeyimiz daha olsun. Bölüme bir katkı. Ha bir de o kadar zorlanarak aldığımız o tecrübe puanını yine bu bölümde bir harcamış olalım. Yani nereye gittiğini bütün bu yarım saatlik emeğin bir görmem lazım. <clears throat> Ne olabilir? on dört tecrübe istiyorsun daha da hızlı olmak için. Ama ne bu? Pür dikkat, çabuk nişan. Yakındaki düşmanlara beklemeden ateş eder. Her seviyede mesafeyi sekiz arşın artırır. Hızlı doldurma, yirmi dört tecrübe, keskin bakış. Görüntüyü yakınlaştırarak uzakları daha net yapar. Bıçak fırlatma. Mesafeyi artırır. Bir saniye, neydi bu? Her seviye mesafeyi artırır. Tamam. Tamam, güzel. Tecrübe falan da satın alabiliyorsun da gerek yok. Biz o görevle yeterince satın alma şeyimizi doldurduk. Allah'a emanet ol. Umarım keyif almışsındır. Ben çok yorulduğum ama başarınca da keyif aldığım bir bölüm oldu. Sağlıcakla kal. Kendine çok ama çok iyi bak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.